Mine Kapı, İzmir'de doğdum. Evli bir çocuk annesiyim. Ee, işçi e, bir ailede, dört çocuklu bir ailenin en küçük çocuğuyum. Ee, çocukluğum şöyle geçti. Esasında ekonomik düzeyi gayet düşük bir ailenin çocuğuydum. Babam rahmetli yağlı boya işi yapardı. Dört kardeştik. Ee, bahçeli, e, amcamlar, babaannemler, kalabalık bir aile içerisindeydik. Ee, annem tabii ekonomik düzeyimiz düşük olunca bizler büyümeye geçtiğimizde ev temizliklerine çalışmaya gitti. Ben buradan da anneme sağlıklı ömürler diliyorum. Ee, annemin ev temizlikleri yaptığı için de e, hiç e, rahatsız olmadım. Ne mutlu ki bizleri yetiştirdiler, e, bu yaşa getirdiler. Allah onlardan razı olsun. E, moral motivasyon açılı programlar yapıyorduk. Veya e, işte herhangi bir arkadaşımızın bir e, sorunu olduğunda maddi olarak olsun veya aile içinde manevi olarak e, destek olmaya gayret ediyorduk. Çocukluktan gelen belki de e, bir e, yardımseverlik veya farklı bir e, atmosfer diyelim. Ama e, büyüdükçe, tabii e, yaşımız geliştikçe, hayat koşulları e, insanları e, buraya doğru bizi de itti gibi diyorum. Şöyle e, iki bin dokuz yılında e, grubumu e, birkaç arkadaşla e, oturup konuşarak e, ben dedim böyle artık kadınların olur ya altın günü, ev günü, paralı günleri e, yapmak istemiyorum dedim. Böyle bir e, oluşum. Ama tabii bu birden olmuyor. Biraz sonra anlatacağım e, yapmış olduğumuz çalışmalar e, anında olan e, çalışmalar değil, süreç içerisinde. Ama nasıl başladı bu? Her perşembe akşamı e, dedim ki arkadaşlarıma en yakın çevrelerimizde, mahallelerimizde olur, ilçelerimizde olur. Tanıdık ya da tanımadık. Tek başına yaşayan, yaşlı, hasta, insana ihtiyacı olan e, büyüklerimizi ziyaret edelim. Onların hastaneye gitmesi gerekiyorsa hastaneye götürelim. Onların alışveriş yapılması gerekiyorsa alışverişlerini yapalım.
Böyle bir e, yolculuğa başladık. Arkadaşlarım da sağ olsun çok güzel bir fikir olduğunu. Tabii ki neden olmasın? Ee, biz de senin yanındayız. Hep birlikte bu yola e, baş koyabiliriz. Yürüyebildiğimiz kadar da yürüyeriz e, diyerek e, bu grubumuzu kurduk. Siz yalnız değilsiniz. Biz buradayız. Gönüllü bir grup. E, o günden bugüne geldik. on beş yıl az bir süre değil. Ama e, insanlara dokunmak, insanların halini hatırını sormak, çocukların e, o minik yüzlerindeki gülücükler bizi mutlu ediyor. Bizler de anneyiz. Bazen e, çok küçük dokunuşlar çok büyük mutluluklara vesile oluyor. E, ve çocukluğumuzda yaşamış olduğumuz ama e, güzel ama mutsuz yaşanılanlar unutulmuyor. Belki biz de e, o miniklere örnek oluruz, gençlerimize örnek oluruz amacıyla çıktık bir yola. Halen yoldayız. Grubumuzu e, kurduğumuzda e, bir altı yedi kişilik gruptuk. Ev kadınlarından oluşuyordu. E, ama süreç içerisinde e, grubumuzun yapmış olduğu yoğun çalışmalar, yoğun tempo, e, fazla mesai harcamamız, tabii ki bazı arkadaşlarımız o tempoya e, ayak uyduramadı diyeceğim. Evet, gönülleri muhakkak bizlerledir ama burada bedenen çalışmak da gerekiyor. E, evinizden günlerce ayrı kalıyorsunuz, ailenizden ayrı kalıyorsunuz, e, bayramlarda evinizde olmuyorsunuz. E, bunlar tabii ki çok büyük özveri gerektiren işler. E, ilk günde olan e, grubumuzdan e, bir iki kişi kaldı diyebilirim. Daha sonra zaman içerisinde grubumuza bizim de e, güven verdik demek ki çevremize, akrabalarımıza, arkadaşlarımıza ve il dışındaki e, kişilere. Bunlarla birlikte şu an bizim grubumuz on beş kişiyi buldu. Ve biz on beş kişiyle e, yürütmeye gayret ediyoruz. Ama e, biraz önce söylediğim gibi e, fazla mesai harcamak gerekiyor. Ailelerden uzakta kalma. Ben burada grup arkadaşım Remziye Dokur Hanımefendi'ye sonsuz teşekkür ediyorum. E, çok aşırı derecede özveriyle çalışıyor. Hem İzmir'de depo çalışmalarımızda, çevrede, alanda hem de İzmir dışındaki çalışmaları, evet, bütün grubuma teşekkür ediyorum. Ama e, Remziye Hanım'ın çalışmaları sürekli benim yanımda, sürekli bir mesaide. İnanın Midyat'ta iki Eylül'de toplu sünnet yapmaya geldik. Torunu ameliyat olacak Remziye Hanım burada insanlara dokunmak için, Midyatlı çocukları sevindirmek için yanımızda. Hani neden bunu söylüyorum? Özverinin böylesi, sağlık ama e, o e, tabii ki ailesine de zaman ayırıyor ama yürekten yapıyor. Örnek mesela e, psikologumuz var. E, aile içi, aile terapisti, engelliler anlamında e, psikolog e, desteği. E, çocuk bebek emzirme danışmanımız var. Annelerin bebeklerini emzirme noktasında o kadar çok bilinmedik noktalar var ki. E, hatta Gaziantep Nurdağı'nda geçen yıl Anneler Günü'nde bir e, konferans düzenledik. E, orada bebek e, emzirme alanında konferans verdi. Ve bin tane anneye de Anneler Günü e, için hediye paketlerimizi dağıttık. E, bu anlamda da çalışmalarımız var. Biz resmi bir dernek değiliz, vakıf da değiliz. E, biz siyaset üstü bir oluşumuz. E, çünkü resmi bir e, dernek olmadığınız için, bir resmiyetiniz olmadığı için hiç kimseden bağış alamıyorsunuz. Bu zaten kanunen yasak. Nasıl oluyor bu işler? Evet, kendi imkanlarımızla artık e, bize bir güven oluştuğu için çok yakın arkadaşlarımızın, e, akrabalarımızın, komşularımızın destekleriyle, zaten kendi desteklerimiz var. Hepsi bir araya gelip harmanlanınca gerçekten büyük projeler çıkıyor ve sürekli projeler çıkıyor. Öyle bir şey oluyor ki bazen e, bizleri e, arayıp da bir sonraki çalışma nedir, ne yapmamız gerekir ama maddi olarak ama manevi olarak arayan, e, güven verdiğimiz kişiler oluyor. Konu komşumuz oluyor, akrabalarımız oluyor. Biz bugüne böyle geldik. Yılda iki kez geleneksel olarak toplu sünnet yapıyoruz. Ramazan ayında İzmir'de, Eylül'ün ilk haftası Türkiye'nin diğer yerlerinde, özellikle de Doğu ve Güneydoğu'da. Geçtiğimiz iki Eylül'de biz yirmi üçüncü toplu sünnetimizi Mardin Midyat'ta yaptık. Ee, bugüne kadar dokuz yüz tane e, ekonomik düzeyi düşük çiftlerimizin düğünlerini yaptık. Sadece gelinlik e, temin etmedik. Evlerine dayayıp döşeyip gelin arabalarına süsletip e, düğün salonlarını e, temin edene kadar. Köy ana sınıfları kuruyoruz. Kütüphaneler kuruyoruz.
Hastanelerde hasta çocuk servislerinde oyun parkları, kapalı e, oyun parkı ve faaliyet salonları, cezaevlerinde tutuklu anne ve babaların yanındaki çocukları için kapalı oyun parkı faaliyet salonu kuruyoruz. Askeriyede kütüphane kurduk, mescit kurduk. Her alanda varız. Gaziantep'e evet dört yıl önce geldik. Gaziantep e, Şehit Kamil ilçesinin kaymakamıyla e, görüşmeler oldu. E, ama şöyle ona da dönmek istiyorum. E, Gaziantep'te yaşayan Şahin Bey Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Çoban Beyefendi de e, tanıştık. O da bizim grubumuzun çalışmalarını çok takdirle karşılayarak grubumuza dahil oldu. Kendisi bizim onursal başkanımızdır. Tabii onunla e, tanıştıktan sonra e, Gaziantep'te neler yapabiliriz, nelerdir eksikler, e, bir alan çalışması yapıldı. İlk e, bizim Gaziantep'e Şehit Kamil'de bin tane aileye battaniye, yorgan, e, çarşafları, mefruşat desteğimiz oldu. E, kaymakamlıktan verilen e, aile listelerine göre bin aileye bu şekilde dokunduk. E, daha sonra e, bu çalışmalarımız Antep e, kısmında Nurdağı'nda e, bir geçen yıl Anneler Günü'yle ilgili olarak e, konferans yapıldı ve bin tane anneye yine hediye paketleri dağıtıldı. Nurdağı'nda e, biraz önce konuşmamın başında da söylediğim gibi geleneksel e, çalışmamız toplu sünnet, yirmi birinci toplu sünnetimizi Nurdağı'nda yaptık. E, Yavuzeli'nde bin kişiye kıyafet dağıttık. Abdülkadir Yüksel Devlet Hastanesi'nde kapalı oyun parkı ve faaliyet salonu kurduk. Hasta çocuk servisinde. E, çalışmalarımız devam ediyor. Dün de e, Karkamış'ı ziyaret ederek çocuk polikliniği e, kısmında yer tespiti yaptık. Kapalı bir oyun parkı kurmayı planlıyoruz. Ayrıca gelinlik mağazası kuruyoruz. E, bugüne kadar Van Gevaş'ta koyduk. Urfa Birecik'te koyduk. Mardin Dargeçit'te koyduk. Şimdi dördüncü gelinlik mağazamızı e, Karkamış'ta kurmayı planlıyoruz. Dün onun da yer tespitini yaptık. Tabii ki e, tüm e, ülkemizi derinden sarsan e, depremi hiçbir zaman için unutamayacağız. Ben burada depremde kaybetmiş olduğumuz tüm vatandaşlarımızı rahmetle e, anıyorum. Ailelerine, yakınlarına da başsağlığı, sabırlıklar diliyorum. E, depremi biz duyar duymaz e, dördüncü günü buradaydık. İslahiye ve Nurdağı'ndaydık.
E, neler yaptık? Tabii ki o süreci Allah bir daha hiçbirimize yaşatmasın. Hani dünyadaki kimseye yaşatmasın. Hemen e, grubumuzla ve çevremizle çok büyük gece gündüz bir e, dört günlük çalışma başlatıp, ama inanın ki gece gündüz, yani gece dahi uyumadık. Çünkü buradaki o vatandaşlarımıza ulaşmamız gerekiyordu bir an önce. Ne yapabilirsek? Ekmeğinden tutun, suyundan tutun, kıyafetinden tutun, çocuklara oyuncağı, aklınıza gelebilecek bir kişiye ne gerekliyse insan yaşamında, kişisel temizlik ürünleri. Çünkü on beş yıllık grubumuzun kurulduğu günden beri biz bir Elazığ depremini de gördük, Çanakkale depremini gördük, Malatya depremini, Denizli depremini e, gördük. Samsat'ta olan depremi gördük, Adıyaman. Tüm deprem bölgelerinde oldu. Ama tabii ki deprem depremdir. Fakat bu deprem çok farklı bir şeydi. Hani e, can kaybı çok fazlaydı. Acımız çok derin ve büyüktü. E, İslahiye'ye e, geldik. Astor otobüs firmasından bir otobüs kiraladık. E, dört arkadaş e, hemen toparlanıp geldik. Otobüsü, bagajını, otobüsün içini kiraladık yani. Doldurduk. Ne doldurabildiysek. Geldik İslahiye'de. Tabii ki e, sizler burada olduğunuz için daha çok atmosferi e, tahmin edebiliyorsunuz. Yani nereden başlayacağız? Cesetler e, bir yanda, hani insanların feryatları halen daha bina e, yıkıntıların arasında e, bir can pazarı. Ama bunun yanı sıra hayat da devam ediyor. İnsanlar çok yakınlarını kaybetmişler. Acıları büyük ama suya ihtiyaç var içmek için. Karınlarını doyurup ayakta durabilmek için ekmeğe ihtiyaç var. Üstleriyle başlarıyla çıkmışlar. Soğuk, inanılmaz bir soğuk kış. Hani hayat devam ediyor. Biz kimi bulduysak, bir ceket üzerine atabildiysek, bir ekmeği verip karınlarını o an doyurabildiysek, bir su verip içirebildiysek ne mutlu dedik. İslahiye'de dağıtımımızı yaptık. Oradan Nurdağı'na geçtik. Hepsi ayrı bir felaket. İnanılmaz, hepsi ayrı bir felaket.
Ee, bize e, insanlar şunu da yaşadık. Hiç unutmuyoruz. İslahiye'de biz eşyamızı getirdik. Tabii otobüsün boşalması gerekiyor. Malzemenin boşaltıp otobüsün gitmesi gerekiyor. Ee, orada jandarmaya başvurduk. Karakola götürdüler bizi. Tabii karakol komutanına durumu anlattık. Hani geldik destek olmak istiyoruz. Bir bahçe gösterildi bize. Şu evin bahçesine dediler boşaltabilirsiniz. Oradan hani e, yapabilirsiniz. Ailelere ulaşmaya çalışın. O bahçenin evin sahibi, buradan ben e, Fatih Bey'e de saygılarımızı, selamlarımızı iletiyorum. Kendisi de öğretmen emeklisi. O da orada tabii ki. Sağ olsun bize bahçesini açtı. Hemen bize çadır kurdu ya. Hani burada gece kalabilirsiniz. Bakın siz de çok perişan olmuşsunuz. Biz dedik sağ olun çadır kurdunuz ama biz buraya hani çalışmaya, dokunmaya geldik. Fatih Bey bizim o çalışmamızı görüp de tabii konuşma fırsatımız da oldu. Ben dedi şu andan itibaren kabul ederseniz ben de grubunuza dahil olmak istiyorum dedi. İslahiye'de de Fatih Bey bizim grubumuza girdi. O da grubumuzda deprem gününden bu yana. Neyse bizim işimiz bitti, gidiyoruz. Fatih Bey'in e, kiracısı sağ olsun, sevgilerimizi iletiyoruz teyzemize burada. Hangi bir süreçte aklınıza gelebildi diyeceğim dedik de yüzüne. Bir torba kuru üzüm koymuş. Biz dedi ancak size bunu verebiliriz. Yolluk yapın dedi. Biz teşekkür ediyoruz dedi. Bugün de bizi yalnız bırakmayın burada olduğunuz için dedi. Teyzeciğim tabii ki olacağız dedik. Hani biz kardeşiz. Ülkenin doğusu batısı yok. Hepimiz Türkiye'liyiz. Hepimiz kardeşiz. Hepimizin birbirini kucaklamaya ihtiyacı var. Hele böyle bir zamanda dost, dost düşman yok. Biz hepimiz kardeşiz. Aynı yolda sevgiyle yürümemiz gerekiyor. Bizden sonraki nesillere sevgiyi bırakabilmemiz gerekiyor. Örnek olmamız gerekiyor. Her şey, her kapının açılması, bence her kapının anahtarı sevgi. Bir evinizin kapısını açarken mutluysanız o evde, evinize döndüğünüzde anahtarı kapıya taktığınızda sevgi varsa sevgiyle açılmak başka, mutsuzken zoraki açmak başka.
Ama sevgi, sevginin açamayacağı hiçbir kapı yok. İnsanlara dokunmanın azı çoğu yok. Hayırın çoğu da yok. Hani hayır hayırdır, azı da yok. Hayır hayırdır, niyet önemlidir. Biz e, örnek olabiliyorsak, gelecek nesillere bir şeyler bırakabiliyorsak, çocuklarımıza, torunlarımıza ne mutlu. Ama bunlar birlik ve beraberlik içerisinde oluyor. Biz İzmir e, grubuyduk. Kadınlardan oluşan yedi kişilik bir gruptuk. Şu an on beş kişiye geldik. Bu on beş kişinin içerisinde bakın işte Onursal Başkanımız Antep'te. Diğer grubumuzun bir arkadaşımız Antep'te. Mardin'de var. İzmir'de var. İstanbul'da var. Biz isteriz ki ülkenin bütün illerinden olsun grubumuz, genişlesin. Hepimiz zincirin halkaları olalım ama sevgiyle. Karşılığında menfaat beklemeyelim. Sabah kalktığımızda e, televizyonu açınca e, ve sosyal medyadan e, duyduk. Telefonlara sarıldık. Çünkü tabii ki bölgede çalışmalar yaptığımız dostlarımız, sevdiğimiz insanlar var. E, bakın şunu eklemek istiyorum. on beş yıl önce Siirt'te yapmış olduğumuz çalışmalarda nerede yaparsak yapalım, hangi ilde yaparsak dostluklarımız oluyor. Bunlar güzel şeyler. Çünkü insanız, dünya çok büyük diyoruz ama dünya çok küçük. Ve insanlar hepimiz e, birbirimize muhtaç olabiliriz. Bu illaki maddi olması gerekmiyor. Dostlarımızı aradık. Deprem bölgesinde olan dostlarımızı aradık. Hani sağ mısınız? Var mı kayıplarınız? Ama bu arada da birbirimizi arıyoruz. Arkadaşlarımızla grup, e, arkadaşlarımız, konu komşumuz. Tabii şimdi bizi bilen konu komşu daha önceden de deprem bölgelerine gittiğimiz için telefonlar da durmuyor. Gidecek misiniz? Ona göre biz de hazırlığımızı yapalım. Herkese de cevap veriyoruz. Evet, gideceğiz. Aramayanlara da biz arıyoruz. Bakın deprem bölgesine gideceğiz, hazırlıklar başladı diye. Böyle bir telefon trafiği ve biz dördüncü günü buradaydık. Yol durumuna gelince tabii o yol durumlarını anlatmak, trafik zaten kilitlenmiş. O kadar zor ki hani o trafikten o an uçan kuştan medet bekliyorsunuz. Hani uçan kuş kanadınıza sizi taksın da bir tane ekmek alayım o kanatta birine götürebileyim çabası içerisindesiniz. Veya bir kuşun kanadına bir tane su takayım da bir çocuk, bir yaşlı, bir insan içebilsin. Bunlar e, aç yeri ayrı, acık yeri ayrı derler ya e, zamanında büyüklerimiz. Gerçekten böyle.
Ne kadar acınız da olsa hayat devam ediyor. Temel ihtiyaçların olması devam ediyor. Çünkü herkes uykusundan uyanmış. O deprem denilen inanılmaz büyük afat. Hani depremi hep yaşadık. Yeryüzündeki herkes depremi yaşamıştır. Ama bunu yaşayanlar anlattıkları inanılmaz dehşet anları. Ama e, çok şükür ulaşabildik. E, en azından e, yaraların sarılmasında bir nebze de olsa grubum ve ben bir şeylere derman olabildiysek ne mutlu bize. Bizim grubumuza olan kendi e, ilimizde, ilçemizde, mahallemizde e, oluyor. O farklı. Ama bu öyle bir şey ki zincirin halkaları gibi Türkiye'ye yayılmaya başladı. Şöyle örnek teşkil edeyim ben. E, Siirt'te kaymakamlıkla yapmış olduğumuz X bir yerin e, ilçenin kaymakamıyla yapmış olduğumuz ya da Milli Eğitim Müdürü'yle yapmış olduğumuz bir çalışma diğer il ve ilçenin kaymakamına, valisine, milli eğitimine ya da sağlık müdürlüğüne hangi alanda çalışma yapıyorsak hepsi birbirine o kadar güzel ulaşıyor ki. Hani bu zincirin halkaları gibi o halkadan o halkaya, o halkadan o halkaya. Zaman geliyor onlar bize ulaşabiliyorlar. Kurtalan'da e, kaymakamlıkla yapmış olduğumuz bir çalışmada Kaymakam Bey'in e, arkadaşı, örnek teşkil etsin diye söylüyorum, Urfa'ya, e, Bozova'ya atanmıştır. Bize diyor ki arkadaşım Bozova'ya atandı. Oranın da çok ihtiyacı var Mine Hanım. Düşünür müsünüz bir şeyler yapmayı? Bu zincir böyle gidiyor. Ve bugüne kadar e, insanlar veya yöneticiler arasında da bu güveni kazanabilmenin mutluluğunu ayrıca yaşıyoruz. Çünkü karşılıklı güven olmazsa şu an ne biz buralarda olabiliriz ne de yetkililer bizimle birlikte projelere onay vermezler diye düşünüyorum. Bakın şu çalışma bile e, çok bizim için, grubumuz için büyük onur ve e, şeref. Ne mutlu ki biz demek ki bir şeyler yapabilmişiz. Kendi adımıza minik de olsa, keşke imkanlarımız olsa çok daha büyük şeyler yapabilelim. Ama yapma gayreti içerisindeyiz. Ee, çalışmalar her alanda. Sadece e, kıyafet dağıttım geldimle bitmiyor. Bir de şöyle bir şey. Her şeyi devletten de beklememek gerekir. Bu ülkenin yurttaşıyız. Bu ülke bizim ülkemiz. E, bu ülkede yöneticilere de destek olmamız gerekir. Elimizden ne geliyorsa.
Elimizde imkanlarımız neyse, çünkü e, her şeyi sevgiyle dedik ama yardımlaşma, dayanışma bizim zaten toplumumuzun ruhunda var. Bunu daha çok geliştirmeliyiz ki çocuklarımıza örnek olalım, torunlarımıza örnek olalım, bir miras bırakalım. Ama maalesef e, son zamanlarda e, bu sadece belki bizim e, ülkemiz için olmayabilir, yeryüzündeki e, herkes için belki de hani insanların birbirinden uzaklaşmaya, kopma noktasına gelme e, süreçleri yaşıyoruz. Biz istiyoruz ki kaynaşalım. Biz istiyoruz ki kucaklaşalım. Biz istiyoruz ki e, herkes birbirine destek olabilsin. Kucaklaşmak, sevgi, saygı, e, özgüven veya güven, e, dayanışma e, bizi gerçekten e, çok yerlere götürür. En azından öldük mü ne kadar e, güzel cümlelerle anılabilmek de ayrı bir güzellik. Ben e, Siz Yalnız Değilsiniz, Biz Buradayız grubu adına ve kendim adına e, başta e, Gaziantep Büyükşehir Belediye e, Başkanı e, Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'ye, e, Genel Sekreter Abdullah Aksoy Beyefendi'ye, Genel Sekreter Yardımcısı Oya Alpay Hanımefendi'ye ve tüm Gaziantep Büyükşehir Belediye e, ekibine, teşkilatına ve tüm Gaziantep halkına, sizlere özellikle çok teşekkür ediyorum. Sizler de e, zamanınızı bize ayırıp bu güzel çekimi bize yaşattığınız için, bu ölümsüz eseri bize yaşattığınız için sonsuz teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun.